Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki beni çok iyi izleyen arkadaşlarımız var. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Siz de beni izlemiyorsanız arkadaşlar, yani benim azıcık videolarıma bakıyorsunuz, sorun değil arkadaşlar. Dediğim göre bu kapakta arkadaşlar okuyamayanlara ben söylüyorum, şu kapakta Roblox yazıyor. Roblox oynayanlar kullanıcı adını yazsın. Arkadaşlar yazın ve benle oynayabilirsiniz. Bu ama çok mu çok güzel olur arkadaşlar. Ve böyle Bebiko ailesini de sizin için tanımak istiyorum. Kapıcını kaç aboneniz? 18 Mart bugün arkadaşlar. 18 Mart yılınız kutlu olsun. Ve 18 Mart'ın arkadaşlar bu kaç Mart? Mart ayımız yazıyor bu. Allah ya Rabbim. Bugün 18 günlerden Mart günü. Şimdi arkadaşlar ben sizin için kaç böyle eğlenmek için çekiyorum arkadaşlar. Sizler için, yani sizler için çekiyorum. Bu videolarıma like ve bir tanecik like ve bir tanecik abonenizi istiyorum. Paralı değil. Bir saniyenizi bile almıyor arkadaşlar. Bir saniyenizi bile almıyor arkadaşlar. Discord hesabımın adını söylüyorum ve diğer ablam için de konuşmak. MK Yo Bebiko Melike yazarsanız arkadaşı istek atarsanız onun izleyen takipçiler, beni izleyen takipçiler ve onu da şey yapmak için istiyorsanız arkadaşlar, onunla da konuşmak istiyorsanız Bebiko ama Bebiko Melike, onun bir tane daha kanalı var. Bebiko ama büyük M olması gerekiyor. Bu kız kaç tane hesap açtı ben bilmiyorum. Bir de şu hesabı var. Şu hesabı var bir de. Milka. Milka. Bebiko Melike. Bebiko diyorum ya, Melike. Evet arkadaşlar. Diyorsunuz Yağmur. X Yağmur. Roblox'ta benim arkadaşım olarak Roblox'ta. Arkadaşlar benim Roblox'ta olan arkadaşım arkadaşlar. Arkadaş olarak Yağmur'u Roblox oynuyorlar. Ve asla Mahar ekleyin arkadaşlar kesinlikle. Yani diyemiyorum çok konuştuğum için. Şimdi Yağmur, Yağmur sen ders çalışmayacak mıydın bana söyle. Evet arkadaşlar, Yağmur, Yağmur adı burada. X Yağmur. Burada yazıyor arkadaşlar. Kaç arkadaşı varmış. Hangi arkadaşları varmış onu merak ediyorum. <gasps> Aa, ben de eklemiş. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben... Aa, bu kim ya? Dream kim oluyor ben biliyorum. O da bizim takipçimiz. Selin aslında adı. Ben de böyleyim arkadaşlar. Nasıl bir kombinim var? Çok tatlı. Arkadaşlar bu saç kaç lira diye diyorsanız bu kadar lira. O arkadaşlar bu kadar lira. Ucuz yani 50 lira. Alabilirsiniz ve kesinlikle bunu unutmayın arkadaşlar. Sizlere. Evet arkadaşlar, sizlere başka şeyler anlatıyorum. YouTube'da kime abone olacağınızı söylüyorum arkadaşlar. Bebiko ilk önce. Bebiko'ya çok like atın. Ben kanalların adını söyleyeyim. <clears throat> Bebiko, Bebiko Eylül ve Bebiko ve Roblox Melike arkadaşlar. Bu kadar. Ama o ikisine ve bana çok like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İstediğiniz YouTube'larda çalışanlara like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Ama bize daha çok abone atabilirsiniz. Çok abone atın ve çok bol bol like atın arkadaşlar. Yoksa size mükemmel bir hediye yollarız belki. Arkadaşlar çok bizi izlerseniz ve çok abone like falan atarsanız size büyük bir sürpriz alabiliriz. <clears throat> Bu videoyu çektiğim arkadaşlar, nerede oturduklarınızı, nerede yaşadıklarınızı, İstanbul mu, Antalya mı, şey mi, Ankara mıdır, İstanbul mudur, Fransa mıdır, ne bileyim, şey midir, Rusya mıdır? Bu arada Dilek Rusya'da yaşıyor. Bu saçma tabii. <laughs> Neyse arkadaşlar. Arap'ta yaşayanları falan soruyorum falan yani. Ve şey Antalya falan şey Amerika İngilizce falan yani Türk yaşayanlar arkadaşlar onlara Onlar yazsınlar yaşadıklarını. Ankara'da bir tane takipçimiz yaşıyorsa çok mutlu olurum. Bizim yani korona varsa yani bizim sokağa söylemeyeceğim çünkü utanıyorum. Evet şimdi arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, şimdi yine videoyu yükleme zamanı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.